Hiçbir şey için şükretmedik. Evlat için etmedik, yaşıyoruz diye etmedik, nefes alıyoruz, sağlığımız var diye etmedik. Bilakis gözlerimiz devamlı kusur görmekle. Hazreti Ali öyle diyor, kusur görücü gözümü önce kör ettim diyor. Herkeste bir güzellik. O zaman cennettesin zaten, herkeste bir güzellik görürsün. Ama o da böyle dediğin an. Sonra herkes haklı kızım. Herkes baktığı yerden görüyor. Görmek istediği şeyi görüyor. Mevlana Hazretleri öyle diyor. Ben ne anlatırsam anlatayım, sen anlamak istediğini anlayacaksın. O zaman sen de haklısın de geç. Hiç kavga çıkmaz. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle bir devre geçiriyoruz. Bunun kıymetini bilsek ya.